Padişahın avcı doğanı yıllarca avda, dönüşte ödüllendirildi, her yan özel sevda. Özenle bakıldı, yedi içti, başı hep sıvazlandı. Ama günler geçti, yaşlandı, doğan artık bakılmazdı. Onu alıp verdiler yaşlı bir cazı karısına. Kadın baktı bu kuş işe yaramaz diye karısına. Pençeleri uzamış dedi, bilmedi kıymetini. Konuşa konuşa kesti tırnağını, bozdu heybetini. Ah yavrum ne uzamış o keskin tırnaklar, uçmasın diye sonra kuşun kanatlarını makaslar. Ardından sivri gagasının ucunu da kesti. Ne yazık iyilik sanıp doğanı hepten eder etti.